Geçtiğimiz cumartesi hükümet 100 yılın ile başlayan projeler kervanına bir yenisini daha ekledi. Adıysa İstanbul'a özgü bu sefer. 100 yılın dönüşümü İstanbul Projesi. 21 yılda bu iktidar İstanbul'da gökyüzüne bakmış olacak ki seçimlerden hemen önce İstanbul'daki kentsel dönüşüm birdenbire akıllarına geldi. Gerçi biz bu lansmanlara alışkınız. 2019'da yaptılar. 2022'de yaptılar. Hem de bu lansmanları o zaman tarihin en büyük konut projeleri, sosyal konut projeleri diye duyurdular. Gerçekten ne oldu o projelere? Bugün hepsinin yerinde yeller esiyor. Mağdurları birleşti, mahkemelere başvurdu, dernekler kurdu. Sayın Bakan Plan Bütçe Komisyonu'nda 2 yıl içinde tamamlanacağı söylenen 250 bin konut, sosyal konut projesinden sadece 61 bininin ihalesinin yapıldığını, geri kalan 189 bin konutunsa ihalesinin dahi yapılmadığını kendi söyledi. Bu İstanbul için olan projenin lansmanında da 350 bin konutun yarısı bizden kampanyasıyla 400 bin konutun rezerv alanlarda, 100 bin konutunsa sosyal konut projesi olarak yapılacağı söyleniyor. Ama rezerv alanının neresi olacağı belli değil. İstanbul'a ne kadar yük bindireceği belli değil. Bir de 21 yılda toplamda yapamadığınız konut miktarının veya toplamda yaptığınız konut miktarından daha fazlasını önümüzdeki 5 yılda hangi kaynakla yapmayı vaat ediyorsunuz? Bu da belli değil. Çünkü dün geçen faiz bütçesinde böyle bir kaynak yoktu. Yani vatandaş bütçede yoktu. İstanbul'u depremden korumak istiyorsak sadece konut yapımı yetmez. Sadece konut yapacağız demek hele bu iktidar için vatandaşa hiç yetmez. Altyapının güçlendirilmesinden şehrin tahliyesine kadar geniş bir zeminde bir bütün olarak ciddiyetle ele alınmalıdır.